Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Minecraft'ta böyle gördüğünüz gibi tek bloğun üstündeyiz. Yani gizemli soru işaretli blokların üstünde böyle bir moddayız. Şimdi burayı her kazdığımızda farklı farklı şeyler çıkacak. Şöyle başlayalım isterseniz. O ne çıktı? Sihirli blok muydu neydi lan o? İyi bize geldi, güzel. Sünger falan çıktı. Şöyle. Şimdi şöyle bir kazalım arkadaşlarla beraber kazıyoruz bu arada. Aa, köylü çıktı. Sen kazıyor musun?
Kazdım.
Bana bir şey vuruyor. Neredesin sen? Oy. Bana bir şey, canım gidiyor. Aa, yaratıklar var.
Geldim.
O yemek memek eşya çıktı. Yemek çıktı mı?
Öldürdüm.
İki tane patates çıktı. Abi benim canım bitti.
Oha, bu ne lan?
Şurayı bir kazalım. Canım çok az bu arada. Gelsene yanıma.
Oo, bir dakika.
Yanıma gel yanıma. O.
Gel, neredesin?
Set çıktı.
Gel gel, sana çelik vereyim.
Bana set falan çıktı bayağı ama. Oha, harita. Sınırsız harita.
Oha, elmas çıktı lan.
Bu arada arkadaşlar on tane elmas bulan oyunu kazanıyor. Bir tane buldun mu? Arkadaş bir tane bulmuş. Fazla uzaklaşma.
Evet.
Abi bu elması nereden bulacağız? Elmas çok zor çıkar arkadaşlar bu arada.
Elma buldum abi. Lan.
Aha. Buldum. Elmas bloğu buldum, kazandım mı? Şöyle bu değil. Aha, sekiz tane elmas bloğu buldum. <laughs>
Oğlum çok şey var lan burada, gel istersen. Bak çelik.
Aga tutmuş. Kazdım, bir şey çıkmadı lan burada. <laughs> Oh, inek. İneğe bak. Bir dakika, ben bunu bir yemeğini yiyeyim. Nasıl yiyorduk lan bunun yemeğini?
Öldürüyor.
Lan öyle değil, öyle değil. Bundan bir, bir şey yiyorduk da. Çorba mıydı?
Lan kaçsana. Lan sıkıştım.
Geleyim mi?
Kaçmaya çalışıyorum.
Ha, sen nane yedin. Şimdi seni kurtaracağım, bekle.
Gel gel, sana şey vereyim ya.
Bende her şey var, her şey. Ne vereceğim?
Çelik sık var mı oğlum?
Aga benim zırhım var mı lan? Bende elmas zırh var galiba.
Aynen
Bakayım. Aynen. Şunu şuraya giyeyim. Şu ayakkabıyı da şuraya. Şunu da şuraya. Pantol lazım bana varsa.
Pantol var gel. Gel, neredesin?
At sen oraya, ben gelirim. Oo, yay falan buldum burada.
Pantol tamam.
Bir de şuraya kazalım.
Adam yok mu?
Ha, şans blokları. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyoruz da. Abi ben kazıyorum, hiçbir şey çıkmıyor. Sen neredesin?
Ben zincir Bu tamam yapıyorum ya.
Ka Aa, sıkıştım. Bir şey olduydu lan. Hiçbir şey olmuyor. Gel biraz uzaklaşalım.
Böyle. Lan sen ışınlanıyor.
Şans blokları.
Şans bile var bir.
Şimdi şunu bir yapalım.
Bu ne lan?
Aa. Oha. <laughs> Aga yerinde domuz çıktı. Öldür öldür öldür. Ölümsüz. Ha, ölüyor.
Ölür mü lan bu? Oğlum ölmüyor mu?
Galiba ölmüyorlar. Oha il şeye bak. Kazdım şurayı. Şöyle bir kazalım gel. Kazsana bir.
Gel gel ben biraz ilerleyelim.
Sen ışınlanıyorsun.
Hmm.
Vallahi ben de ışınlanıyorsun da. Niye anlamadım. Kazıyor mu?
T N T buldum.
Patlatalım mı bir?
Ananı. Lan bu ne?
T N T'yi bassana.
Oğlum bu ne?
Vallahi hiçbir şey görünmüyor ki. T N T kimde?
Oha.
T ölmeyelim.
Yok çakma.
Ölmeyiz değil mi?
Ölmeye geldi.
İnşallah ölmeyiz. Kazıyorum kazıyorum hiçbir şey yok. Bir şuraya kazalım. Benim, bende hiçbir şey çıkmıyor sende. Ama hiçbir şey çıkmıyor. Allah Allah, bende hiçbir şey çıkmıyor sende.
Aynen. Abi kaktüs var ne yapayım ya? Yani. Şimdi öyle mi?
Ne?
Ne varsa alıyor.
Ne varsa alıyor. Çok değişik bu ya.
Oha değişti hiçbir şey lan. Ne vardı?
Kazıyorum da.
Müzik diski var benim.
Gelsene bu tarafa. Şuradaki evlere gidelim mi?
Gel.
Gel şuraya, şuraya, şuraya gidelim. Şu karşıdaki büyük yere bir gidelim mi? Neler var?
Evet.
Bizim inekler orada.
Oğlum sen acayip şunu ya. Şurada şöyle savaşta kırıldı.
Şurayı da kazalım. Aga şuraya bir gidelim gel. Neredesin?
Ben yanıma.
Sen bir ışınlanıyor. Şöyle bir gidelim.
Bence bu oyunun modu var.
Arkadaşlar çok ışınlanıyoruz.
Oha.
Sünger şehir yapmışlar. Bu ne? Tuşa bastım.
Kutu verdi. Oha.
Oo.
Yumurta.
Hiçbir şey alamıyorum.
Ay.
Bunlar sünger bloğu mu? Burada bir tane daha yer var. Gel oraya girelim.
Niye alamıyoruz bunları?
Abi ben çok yavaş gidiyorum.
Sen alabiliyor musun?
Abi tuş daha buldum.
Ha, oğlum.
Aha sandık çıktı.
Bir dakika dur.
Bir şeyler çıktı ama büyü falan çıktı. Neyse gereksiz. Burada bir tuş var. Hey, ben zıplıyorum.
Niye bak?
Gelsene yukarı. Yukarı çıkalım.
Burada bir tane daha açtım.
Neyse şöyle şuraya gireyim bir de.
Bunu nasıl çıktı?
Aha bir tane daha kutu var.
Bak yine yine aynı şeyler. Geri geri.
Burada da var da.
Bunlar bir şey oyundan mı? Senden benim senden
Bir yaratık çıktı ama.
ya.
Neyse videoyu burada kapatalım o zaman. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıdan da bildirimleri açın ki bir dahaki videolarda size bildirim gelsin, izleyin aga. Bu videoda ne yaptık? Bu videoda gezdik, tozduk, şans bloklarını gezdik, kırdık, dağıttık, bir şeyler çıktı. Olsun, güzeldi. Her neyse. Bay bay o zaman.